Hoppala ve de cuppala. Ne çok rondo geldi harbiden ya. P U B G böyle ama ya. Bir, bir gün bir map o kadar seçiyorlar, böyle sürekli arka arkaya geliyor. Bir gün sadece Miramar oynuyoruz. Bir gün sadece Rondo oynuyoruz. Ama ben hiç bir gün sadece böyle Erangel oynadığımı hatırlamıyorum. Erangel yasak hocam, yasak. İki yelek de vereydin iyiydi. Ana balık var lan. Bak az, az önce benim olduğum yerde bir kişi backstab atmaz ama ona.
Nereye gitti? Aldır aldır koşuyordu buraya doğru. Ne yaptı şimdi o? Yukarı mı gitti? Bana bombayı kim attı ya? Rastgele bir yerden yine bir bomba geldi. Kötü fight. Yapmamam gereken bir fight yapacağım ama. Sağdan da ses aldım gibi oldu ama hadi hayırlısı. Arkadan bomba atan falan gelmiş olabilir ya.
Selamu aleyke abim, iyi yaymalar, bol winler.
Ve aleykümselam. Kimsin sen? Muhammedciğim hoş geldin. Eyvallah, teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Kimse yok. Kaç aldık? dört aldık. beş first aid'e iki bomba geliyor. Şuna gerek yok ama.
Body shot. Klasiktir, klasiktir, şaşmaz. Arabaya sıkıyorum, backstep yiyorum. Arkamdan backstep geliyor, ona dönüyorum, backstep geliyor. Şaşmaz. Sanki bir tek ben gözüküyorum. Sanki bir tek ben ateş ediyorum oyunda. Adam yani açık desen adam tarlanın ortasına yatmış ve bana ateş ediyor. Hani açık desen o daha açık.
Yelek var mıydı? Bakmadım ya. Şuradan alırım. Bazen çok zorluyorsun. Agresif oynayıp içerik çıkaracaksın ama gerçekten... Oğlum zorlamakla ne... Da- deli misin sen? Ne alakası var lan? Önümdeki arabaya sıkıyorum. Arkamdan adam geliyor. Arkamdaki adama dönüyorum. Ormandan adam sıkıyor. Gören de böyle beş tane merminin çatışmanın arasına gözümü kapatıp dalıyorum sanar ha. Ben normal önümdeki önümde adam görüyorum, ona sıkıyorum. Başka biri bana sıkıyor. Sonra biri daha sıkıyor. Sonra biri daha sıkıyor. Arka arkaya sürekli backstep yiyorum. Bunun benim agresif oynamamla şu an hiçbir alakası yok ki şu az önceki pozisyonun. Yani adam ovanın ortasında yere yatıp bana ateş ediyor. Yani ilk bunun backstep yemesi gerekmiyor mu? Öyle ama işte ben yiyorum. Arkamda sürekli biri olduğu için yaşanıyor bu.
Bu yayından klip alın chat, ben yapıyorum edit.
Yapma be, öl artık ya. Hayret, benim dışımda backstep yiyen birini gördüm. Circle yakın mı? Eh.
Ulan ben de atayım ya. Duyuyorum, göremiyorum.
Mitom dün ayarları kendinize göre ayarlayın bana sormayın dedin ama senin ayarlar on numara, oyundan sonra gösterme şansın var mı biraz? Teşekkür ediyorum. He bir de saat sekizden sonra P U B G'yi yasakladım. He.
Yok. Allah bugün bir tuhaf ya oyun. Bugün değişik abi. Vallahi bugün bir değişik oyun chat. Dün akşam, ya dünden saçmalamaya başlamıştı da zaten. Bugün ekstra bir mal geldi bu oyun bana. Bir de ne oluyor biliyor musun? Mesela bu adam bana sıktı ya ben koşarken. Bir daha sıktı sonra, bir daha sıktı. Sonra bunu duyuyor biri. O sırada ben bu adamı vurmuş oluyorum. Sonra ben bu adamı vurup bu adamın olduğu yere geldiğimde bu adamı duyan kişi daha yeni buraya gelmiş oluyor. Aslında bana sıkan adamı o backstab atacağı yerde ben yemiş oluyorum o backstab'e. Drop. Yayın jort diyormuş bazılarınız da. Ee, şu an ben ona baktım da az önce drop bende gözükmüyor. Kick'te ama Kick'te bugün problem var söylediğim gibi size. Valla bugün dediğim gibi bugün değişik bir yayın olacak. Kötü bir başlangıç teknik olarak sorunlar vesaire.
Yemin ediyorum bugün çok acayip. <laughs> Benim burada bir yerde biri var ama nerede? Yine bir sprey attılar, arabanın lastiği gitti. İsteyerek mi yapıyorlar bunu yoksa beni vurmaya çalışırken mi alıyorlar, anlamıyorum o olayı. Oğlum oyun stadyumda bitiyor lan. Ama ben stadyuma gitmek istemiyorum. Şu tarafa gitmek istiyorum. Bütün herkes orada çünkü. Oradan daha çok kill çıkartabilirim. Hala üç x'imin olmaması kötü ama. Bir de repair kit bulsam süper olur ha. Drive atar söylüyorum. Çektim fotosunu. Gülümse çekiyorum. Bir de biraz yedi altmış iki lazım. Arkam gelmeden bir piklesen.
Okey, buradan dönme vakti geldi. Gelmemiş. Çok kötü pozisyon. Temiz vuruşlar var. Temiz vuruşlar var. Çişim geldi. Bir de su koyacağım ya şişeye. Bak dün dedim yayında bir şişe su alıp geleyim koyayım dedim yayından önce. Bir litre en azından içelim bütün yayın dedim. Koymamıştım, onu da koyalım chat. Umarım ki stadyum içi bitirmez dedim. Güzel. Bitirmeyecek inşallah. Aslında şu, yani oraya çıksam çok iyi olur da. Bir deneyeyim ya. Biraz riskli bir hareket de buradaki adamı vurursam arkam, önüm, sağım, solum, sobe çok rahatlayacak.
Oğlum bu kadar adam nerede lan? beş kişi var hala. İyi, Simon çok fazla. Oyunlarımız da iyi gibi. Sadece şu sağ sağdaki adamı vurmam lazım. Ama o şuradan karşıya geçecek bu tarafa. Şuradan. Aynen. Drop mu alacaksın harbiden? Aldı da harbiden, helal olsun. Bir anda oyundaki herkesin yerini öğrendim bir anda. P doksanı var. Sıçtık. Çok büyük sıçtık.
Bir flash nelere kadir. <laughs> Çok güzel flash attım ya. Mal oldu. <laughs> G G. Çok kill kaçırdım bu adam. P doksanı ortadan bir aldı. Burada üç dört kill aldı. üç kill aldı galiba. Yani biz kaç aldık? on, on bir. Yine on dört kill olabilirdi. Yine on dört kill olabilirdi. Vallahi bugün gerçekten çok sorunlu, stresli, bozuk bir yayın başlangıcı yaptık. Hem oyunda hem Kick'te.
Win geliyor, rahat ol.
Geldi bile. Aldık Malicim. Teşekkür ederim. Vallahi yani çok sorunlu bir başlangıç yaptık güne ama yine de çok erkenden bir galibiyet. Tertemiz. Ellerimize sağlık sevgili YouTube. Like at, yorum bırak. Hararetli, gergo bir oyundu. Çok gergo bir oyundu. Fark etmişsinizdir bendeki gerginliği de. Ee, bir sonraki maçımız inşallah daha sakin, daha huzurlu dolu. Herkese backstab attığım mis gibi bir oyun olur. Amin. Bir sonraki videoda görüşürüz.